Sizlere cookies hakkında bilgiler vermek istiyorum. Cookies'ler nasıl oluşturulur? Bunların yaşam süreleri nasıl belirlenir? Nasıl silinir? Bunlar hakkında size bilgiler vermek istiyorum. Cookies'ler halk dilinde kurabiye veya çerez olarak tanımlanır. Siz de bunları böyle bu şekilde tanımlayabilirsiniz. Bunlar genelde size hatırlatmak açısından üyelik sistemlerini biliyorsunuz. Bunlarda hemen ben burada web hocamda da gösterebilirim aslında. Beni hatırla diye bir olay olur. Beni hatırla. Gördüğünüz gibi bu kısımda hatırlayı seçtiği zaman cookies, bilgisayarın cookies diye bir klasörü var. Bu klasöre bir tane değer atar. Bu değeri de yani buna bir yaşam süresi de atar. Mesela siz bunu o yaşam süresi dahilinde bilgisayarın, yani browser'ın o siteye girdiği zaman o cookies'i çağırarak o sayfada hatırlamasını sağlar. Yani o cookies'in değerini çağırdığı zaman o değerin bir şekilde kullanır. Şimdi arkadaşlar, ben hemen size o cookies klasörünü de gösteririm. Bilgisayarımın C klasörüne giriyorum. Burada Document and Setting klasörü var. Bilgisayarımın adını seçtim ve burada gördüğünüz gibi cookies klasörü var. Şu an ben bütün şeyleri temizledim anlamanız açısından. Şimdi çünkü biz de bir hatırlat olayı yapacağız ve cookies'lerin nasıl çalıştığını sizlere anlatacağım. Hemen ASP dersleri klasörüme geldim. Burada bir sayfa açıyorum. Cookies dedim bu sayfamın adına. Kaydettim. Hemen bunu düzenleye geliyorum. Ve arkadaşlar, şimdi hemen basit bir örnek yapıyoruz cookies'i anlamanız adına. Hemen ASP tag'ımı açtım. Response.cookies diyorum arkadaşlar. Değerim ne olsun? Ataberk olsun. Veya webhocam olsun. Webhocam.com olsun. Eşittir diyorum. Bu cookies'in değeri ne olsun mesela? Hoş geldiniz olsun. Hoş geldiniz olsun. Şimdi ben bu ASP tagımı kapatıyorum. Ve altına cookies değeri yazıldı diyorum. Arkadaşlar, bu oluşturduğumuz webhocam.com değerine biz bir yaşam süresi atayalım. Yani 3 gün sonra bu hoş geldiniz değerini, webhocam hoş geldiniz değerini sil anlamında bir yaşam süresi belirliyoruz. Bunu nasıl belirliyoruz? Hemen bunu da göstereyim. Response cookies diyorum. Şimdi burada cookies dedikten sonra aynen nesnemizin adını yazıyoruz. Web webhocam.com diyoruz. Burada yaşam süresini belirlemek için nokta yazıyoruz. Expires diyoruz ve expires dedikten sonra, pardon, bize yaşam süresini eşittir koyarak, örneğin şuraya bir boşluk atayım. Now diyorum, artı 3 diyorum. Buradaki now değeri bize o tarihi verir. O günün tarihini verir. Hatta şöyle diyeyim anlamanız açısından, şunun altına şunun hemen önüne bir BR atayım. Alt satıra insin. Responsive write. Bu değer şöyle hemen, eğer responsive write içine yazıyorsam bu şekilde tırnak veya işareti, now veya işareti ve tırnak. Yani eğer responsive write'ın içine yazıyorsak bu şekilde bunu tanımlayabiliyoruz. Bu da bir bilgi olsun. Bu değer tarihinde yazıldı gibisinden bir şey diyorum anlamanız açısından. Burada yaşam süresini now bugünün tarihi artı 3 dediğim zaman 3 gün sonrası anlamında. Yani 3 gün sonrasına kadar bu değeri saklayacaktır bilgisayarımızın cookies klasöründe. Şimdi bunu kaydediyorum ve çalıştır dediğimde hemen buradan yeni bir sayfa açıyorum. 127.001 ASP dersleri cookies ASP dediğimde cookies değeri yazıldı. Bu değer işte bu tarihte yazıldı şeklinde uyarımızı aldık ve cookies klasörüne geliyoruz ve gördüğünüz gibi burada değerlerin atandığını gördük. Şimdi ise bu cookies'lerin nasıl okunacağını sizlere göstermek istiyorum. Hemen bu değeri altında da okuyalım. Yani yazdıktan sonra bu değeri burada okuyalım. Nasıl okuruz? Hemen onu da yapıyorum. Şuraya da bir önüne bir BR atayım. Alt satıra insin. HTML kodudur o. Yine responsive write diyorum. Request nokta cookies diyorum. Hangi değerimizi yazdırıyoruz? Webhocam.com. Yani bu değeri cookies klasöründen webhocam.com değerini çağır dedim ve kaydettim. Hemen buradan refresh ettiğimde gördüğünüz gibi hoş geldiniz değerini cookies klasöründen çağırmış olduk. Bu şekilde dediğim gibi beni hatırla sistemleri yapmamız mümkün. Yani üyelik sistemlerinde beni hatırla bölümlerini yapmamız mümkün. İsterseniz onunla ilgili bir örnek yapalım ama hemen yapalım. Sildim. Yeni bir sayfa oluşturdum. Form dedim. .asp dedim.
Form action dedim. Sayfa.asp dedim. Metodumuz ne olsun? Post olsun. Şimdi burada hatırla eşittir dedim. Input tipimiz ne olsun? Checkbox olsun. İsmi ne olsun? Hatırlat olsun. Kapattım. Alta bir BR attım. Input tipimiz submit oluyor bu sefer. Gönderme butonu yapacağız. Submit değeri de gönder olsun. Yukarıda bir form açmıştım. Formu kapattım ve kaydediyorum. Şimdi form ASP'yi çalıştırıyorum burada. Form.asp. Yani burada hatırla değerini şuraya hatırla değerini de value diyoruz. Value yani bu şeyin hatırlat değerinin değeridir. Şimdi mesela 5 diyorum değerine. Kaydettim. Şimdi sayfa.asp'ye gönderdim bunu. Hemen sayfa.asp'yi hazırlıyoruz. Buraya geldim. Sayfa.asp'yi düzenle dedim. Şimdi önce değerimiz neydi? Hatırlattı. Önce hatırlat değerini çağırıyoruz. Gördüğünüz gibi burada hatırlat değerini gönderiyoruz. Önce hatırlat dedim. Eşittir request form dedim. Hatırlat dedim. Şimdi bu değerimizi öncelikle request.form komutuyla çağırıyoruz. Şimdi bunu çağırdıktan sonra böyle bir şey yapıyoruz. Burada 5 değerini vermiştik hatırlata. Eğer yani burada browser'da seçiliyse bu değeri 5 olarak gönderecek. Seçili değilse boş olarak gönderecek. Şimdi ben burada şey diyorum. Eğer diyorum hatırlat değeri 5 ise şimdi burada cookies'e yazdıracağız. Response cookies diyorum. Üyelik diyorum. Örneğin ne olsun? Üyemizin adı ne olsun? Ataberk diyorum. Şimdi burada eğer değerimiz 5 ise cookies'e üyelik eşittir Ataberk diye bir değer atayacak. Burada eğer değilse yine aynı şekilde bunu alıyorum. Değeri boş olarak yazsın bu sefer. End if diyorum ve olayı burada olumsuza yaptım. Eğer değilse üyelik eşittir boş olarak yazsın dedim. Şimdi burada hemen altına da belirtelim.
Örneğin işte veya şöyle yapayım. Olumsuzun altını hatırlamadım diyeyim. Response olumsuz diye bu bölüm. Hatırlatmıyorum. Eğer 5 ise şuraya da hatırladım şeklinde bir komut yapalım. Şimdi kaydet dedim. Gördüğünüz gibi şimdi burada örneğimizi çalıştıracağız. Şu an gönder dediğimde boş şekliyle gönderirsem hatırlamayacağını söyleyecek. Hatırlamıyorum dedi. Şu anda değeri boş olarak şurada gördüğünüz gibi hatırlamadı ve boş bir değer gönderdi. Eğer burada seçseydik gönder dediğimde hatırladım ve cookies'e bir tane değer atayacaktı. Bu değerde hatırladım değeri olacaktı. Ama biz burada bir hata yaptık. Hemen hatayı da söyleyeyim size. Burada biz cookies'in yaşam süresini belirlemedik. Hemen onu da yapıyoruz. Çünkü yaşam süresini belirlemezsek yani cookies klasörüne yazmıyor. Hemen onu da belirliyoruz. Response.cookies diyorum. Hangi değerimizdi? Üyelik değerimizdi. Nokta nokta express diyorum. Eşittir diyorum. Now bugünün bir gün sonrasına şey yapsın. Aynı değeri kopyalıyorum ve cookies'in altına da yapıştırıyorum. Kaydet dediğimde yaşam süresini de belirlemiş olduk. Ve buradan gönder dediğimde bir hata yaptık sanırım. Hemen bakıyoruz. Burada bir hata yaptık arkadaşlar. Hemen hatamızı görüyorsanız buraya bir i koymayı unutmuşuz. Kaydet dedim. Ve yenilediğim zaman hatırladım dedi. Ve buraya değeri yazdığını gördük. Evet, şu anda ben gördüm. Ve hemen bir sayfa daha yapıyorum. Bu değeri hatırlayıp hatırlamadığını öğrenelim. Birlikte görelim. Görelim.asp olsun. Hemen buradan gönderdiğimiz cookies'in adı neydi? Request şöyle diyeyim. <clears throat> Response write diyorum. Request diyorum. Request cookies diyorum. Üyelik değerimizi çağırıyoruz. Ve şuraya bir soru soralım. Hatırladın mı diyelim. İki nokta üst üste koyalım. Kaydettiğimde şimdi şurada en son hatırladım diye bir değer göndermiştik. Yani burada seçmiştik. Şimdi görelime gidelim. Görelim.asp'ye.
Hatırladın mı sorusunu sordu ve hatırladığını burada söylüyor. Çünkü değeri Ataberk olarak yazdırmıştık ve Ataberk değerini çağırdı. İleride bir üyelik sistemi yazacağız. O zaman bu olayı daha güzel kavrayacaksınız. İnşallah kafanızda bir şeyler oluşmuştur. Bu güzel dersimizi de bu şekilde tamamlıyoruz. Bir sonraki dersimizde inşallah görüşürüz. Webhocam.com'da yine bununla ilgili soruları bizlere sorabilirsiniz. Sitemiz gün geçtikçe büyüyor. Sizin de katkılarınızla. Lütfen bununla ilgili şeyleri forumda çekinmeden bizlere sorabilirsiniz. Ve yönetici arkadaşlarımız da var. Yönetici arkadaşlarımızdan da yardım isteyebilirsiniz. Şimdilik bu dersimizi burada tamamlıyoruz. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın diyorum.